Evet dostlarım. Bölge bölge gezmeye devam. Evlatlarımız çok aç. Yiyin bakalım. Afiyet şeker olsun. Koca olanlar. Yorulduk be. Rrr, ne oluyor? Buf. İşte, ne oldu? Ne oldu? Gel bana yap, gel gel. Sıpa seni. Eşek seni. Eşşoğlu eşek. Hadi yiyin bakalım. <laughs> Serseriler. Evet dostlarım, dünyanın en güzel mutluluğu. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Eşşoğlu eşek üstüme atlıyor lan. Isırıyor bir de, sıpa seni. Sıpa. Yürü git. <laughs> Küstüm ben sana. Serseri. Ne? Ne? Sıpa seni. Sıpa. Eşek sıpaları. Eşşoğlu eşekler. <laughs> Hadi yiyin bakalım. Baba gidiyor. Sıpalar size. Dünyanın en büyük mutluluğu dostlarım. Dünyanın en büyük mutluluğu. Karşılıksız saf sevgi. Şu güzelliğe bak ya. Evlatlarım benim.